Babana tata ortak arıza. Haberim habire dolduruşa gelen saftirik yarim. Nedir bu kendini üstün ayrıcalıklı sanan halim? Ben yüce Rabbimi özene bezene yarattım. Sen benim hala tamamlanmamış taslak halim.
İkimiz de serseri. Ne demek serseri? Başıboş, aklına eseni yapan. Sen de ben de serseri.
Hiddetlenme latife, azıcık olsun hafifle. Tek dileğim var hayattan, denge, denge. Ya böyle gel ya da gelme, tamamsa abine söyle. Eh diyebilirler artık, yenge, yenge. Palavra bunların hepsi, geçti bu numaralar eski. Değişti dünya çoktan, görüldü kadının resti. Sen önce evrimi hallet, bendeki devrimi fark et. Bastığın toprağa dikkat, Tanrıçalar memleketi. Yok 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 yok, sakın ha sakın ha, ezbere uyma, tata ortak arıza. Yok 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 yok, aman ha aman ha, selam söyle babana, tata ortak hafıza. Haberim habire dolduruşa gelen saftirik yarim. Nedir bu kendini üstün ayrıcalıklı sanan halim? Ben yüce Rabbimi özene bezene yarattım. Sen benim hala tamamlanmamış taslak halim. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk. Ne kadar şahane bir memlekette yaşıyoruz. Ee, ilk söylediğim şarkıda bahsediyorum. Bastığın toprağa dikkat, burası Tanrıçalar memleketi diye. Ee, özellikle kadınlara, öncelikle çocuklara bir hoş geldin <laughs> demek istiyorum bu şarkıdan sonra. Ee, evet, bu akşam şahane şarkılar çalacağız size. Türküler çalacağız halk ozanlarından, kent ozanlarından. Ee, hepinizin de ezbere bildiği bir sürü şarkı, türkü. Ee, bu konserin bu akşamki amacı tamamen hep beraber stresimizi atalım. Bu karanlık günlerde birbirimize şifa olalım diye. Onu bir öncelikle açıklığa kavuşturayım. Evet. <laughs> Şimdi hmm, Cahille Sohbeti Kestim adında bir albüm kaydetmiştik. Ee, kesebildik mi? Kesemedik değil mi arkadaşlar cahillerle sohbeti? <laughs> İnşallah artık bu sene itibariyle yavaş yavaş bunu beceririz. Şimdi o albümden birkaç tane türküyü böyle ard arda çalacağız size. Tekrar hoş geldiniz.